Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ülker, Tukaş, Türk Traktör, Akfen, Alarko ve Vesbe'yi inceleyeceğiz. Ülker'e baktığımızda direnç bölgesi 159.5 seviyeleri, destek ise 248.1. Baktığımızda 248.1'in altında bir mum kapanışı var arkadaşlar. Aşağı yönlü sert geri çekilmeler görebiliriz Ülker'de. Ülker'e baktığımızda nereye kadar geri çekilebilir? Grafik bize ne söylüyor? Baktığımızda eğer 148.10 seviyelerin üzerine atamazsa arkadaşlar fiyat 134.10 seviyelerine kadar geri çekilebilir. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 159.60 seviyeleri. Fiyat 159.60 seviyelerinin altında kaldığı sürece Ülker'de düşen trend devam edecektir. Ülker'den sonra Tukaş'a bakalım. Tukaş'a baktığımızda direnç 9.75, destek 6.93. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamadan iğneler atıyor ve red diyor. Tukaş'ın 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 8.59 seviyeleri. Fiyat 8.59 seviyelerin altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder. Burada 6.93 önemli bir destek söz konusu bizim için. Bakalım buraya geldiğinde fiyat gelirse oradan dönebilecek mi Tukaş? Tukaş'tan sonra Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör'e baktığımızda direnç bölgesi 1071, destek 659, fiyat 29 Mayıs'tan beri düşen trendde baktığımızda 659 güçlü bir direnç olarak destek olarak karşımıza çıkıyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 722.70 seviyeleri. Fiyat 722.70 seviyelerin üzerine atmadan Türk Traktör düşen trendine devam eder. Burada 659 güçlü bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Türk Traktör'de de düşen trend devam ediyor. Akfen yenilenebilir enerjiye bakalım şimdi de. Akfen'e baktığımızda direnç 29.54, destek 21.36, 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 22.48, fiyat 22.48 seviyelerin altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder. Eğer yarın 21.36 seviyelerin altında kapanış yaparsa aşağı yönlü sert geri çekilmeler görebiliriz. Aşağı yönlü sert geri çekilmeler nereye kadar devam edebilir? 19.47 seviyelerine kadar devam edebilir arkadaşlar Akfen'de de. Alarko'ya bakalım şimdi de. Alarko'ya baktığımızda yanlış baktık.
Alarko'ya baktığımızda arkadaşlar direnç 105 100 100,5 seviyesi, destek 96,5. Baktığımızda 96,5 desteğin altında kapanış yapmış ve direnç haline gelmiş artık 96,5. Baktığımızda bir sonraki güçlü destek seviyemiz 92.90 seviyeleri. Alarko'nun buradan yükseliş trendine geçebilmesi için önce 96.5'un üzerinde mumlar kapatması lazım. Ondan sonra 50 günlük hareket ortalaması olan direnç bölgesi olan 101.20 seviyelerin üzerinde mumlar kapatması lazım arkadaşlar. Eğer bu seviyelerin üzerinde mumlar kapatamazsa Alarko'da sert geri çekilmeler görebiliriz. Vestel beyaz eşyaya bakalım şimdi de. Vestel'e baktığımızda direnç 18.55, destek 17.30, fiyatı 17.22, pardon, fiyat şu an 17.30 seviyelerinde 50 günlük hareketli ortalamada altında düşüş trendine devam ediyor. Vestel beyaz eşyada da baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 19.01. Eğer yarın 17.22'nin altında mumlar kapatırsa Vestel beyaz eşya arkadaşlar 16.03'e kadar geri çekilme potansiyeli görüyorum burada destek bölgesi olarak. Ama 17.22 seviyelerin üzerinde kalmaya devam ederse hedefimiz direnç bölgesi olan 18.55 seviyesi olacaktır. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.